Herkese merhaba, hoş geldiniz. Geçenlerde truckersmp nedir, nasıl kurulur diye bir video çekmiştik. Arkadaşlar özellikle aramıza yeni katılanlar işte Promods nedir, truckersmp nedir, resmi MP nedir? Bunun kafa karışıklığı içerisinde hakikaten öyle. Yani ilk zamanlar bana da karışık geliyordu. Bu bölümde Promods nedir onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Promods'un kurulum videosunu şöyle YouTube'dan göstereyim ben size. Birkaç gün önce kanalımıza atmıştık dediğim gibi. Tabi bu videoda Promods'un kurulum videosunu anlatmayacağım size. Etiketler kısmına bırakacağım. Dileyen kurulum videosunu izleyebilir. Şu video arkadaşlar. Promods haritasını nasıl aktif edebileceğinizi bu videoda anlatıyorum. Şöyle Promods'a geçelim. Şimdi Promods nedir arkadaşlar? Kısaca SCS Soft'un ATS ve ETS için harita genişlemesinden sorumlu. Yani Promods olmadan oynayacağınız haritayla Promods haritasını kurduktan sonra oynayacağınız harita aynı değil. Mesela Kirkenes'e gitmek istiyorsanız MP ya da single, İzlanda'da oynamak istiyorsanız, araç sürmek istiyorsanız yine MP ya da single Promods haritasını kurmanız gerekiyor. Ve yine ufak tefek bir sürü keşfedebileceğiniz rotalar mevcut Promods haritasında. Öncelikle Promods'ta kayıt olmanız gerekiyor. Tabi oyununuzu Steam üzerinden satın almanız gerekiyor. Promods haritasını kurabilmeniz için ise bir Promods hesabına ihtiyacınız var. Ve Promods haritasını yine kurabilmeniz için, çalıştırabilmeniz için toplam 8 adet DLC'ye ihtiyacınız var. Onu da şöyle resimli bir şekilde ben size göstereyim. Şu benim dokümanların içinde vardı. Arkadaşlar bu DLC'lerden bir tanesi bile eksik olursa Promods haritasını kuramazsınız. İşte Liberya derecesi, İtalya, Black Sea bizim Türkiye'mizin de bulunduğu, Fransa, Baltic Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan. Eskiden yani bir önceki sürümde West Balkan'ı şart koşmuyordu. Ancak bu son sürümde maalesef West Balkan'ı da şart koşuyor. Toplam 8 adet DLC'ye ihtiyacınız var Promods haritasını kurabilmeniz için. Ve orijinal olacak. Yani internetten indirdiğiniz dosyalarla Promods'a giremezsiniz. Girerseniz hata alırsınız. TruckersMP'ye giremezsiniz, hata alırsınız vesaire. O yüzden bir, Steam üzerinden orijinal oyunu satın alacaksınız. 2, toplam 8 adet orijinal bir şekilde DLC'ye ihtiyacınız var. Bu konu çok önemli olduğu için altını kırmızı çizgiyle çiziyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Tabi Promods haritasını kurabilmeniz için ben tekrar tabi baştan aşağı kurulumu anlatmayacağım ama öncelikle bir Promods hesabı açmanız gerekiyor. Şu kayıt ol tuşuna basıyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Promods'un işte kuralları yazıyor. Bunu okursunuz. Şartları mecbur kabul etmek zorundasınız. Kabul etmezseniz zaten Promods'ta kayıt olamazsınız. Site İngilizce ama dilediğiniz zaman Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Gayet kullanması basit bir site zaten.
Ben yanlışlıkla kabul etmiyorum artık tıklamışım. Ben de diyorum bu sayfa niye açılmadı? Kabul edeceksiniz ve ikinci sayfaya geçeceksiniz. Burada işte kullanıcı adı oluşturuyorsunuz kendinize. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi ve şifrenizi bir daha yazıyorsunuz onaylamak için. Dil İngilizce. Ama siz tabi burada Türkçe kullanmak istiyorsanız Türkçeyi seçiyorsunuz. Saat dilimine gelirsek buradan İstanbul'u seçmeniz, Avrupa İstanbul olması lazım. Evet. Buradan Avrupa İstanbul'u seçiyorsunuz. Daha sonrasında ise gönder dediğiniz zaman Promods hesabınızı kurmuş oluyorsunuz. Şimdi ben hesabıma bir giriş yapayım. Hani İngilizce site şu anda Complete ETS2'ye tıkladığınız zaman ETS2'nin Promods dosyalarına ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Complete ATS dediği zaman yine ATS ile alakalı Promods dosyalarına ulaşabilirsiniz. Biz gelelim ETS2'ye. Bakın burada son sürüm 2.70'miş. Install'lere tıklıyorsunuz. Burada kendinize bir def dosyası indirmeniz gerekiyor. Buna tıkladığınız zaman böyle bir pencere çıkıyor. Bu pencereye hiç dokunmanıza gerek yok. Direkt sadece şurada üçüncü parti harita kullanacaksanız bunu işaretleyin diyor. Bunu işaretleyebilirsiniz. Hatta ben bunu da işaretlemiyorum. Hiç de bir sorun yaşamıyorum. Daha sonrasında oluştur dediğiniz zaman def dosyanızı indirmiş oluyorsunuz. Bu def dosyası olmazsa olmaz. Bir kere bunu indireceksiniz. Daha sonrasında ise bir geri geliyorsunuz. İki nolu adıma geç diyorsunuz. Dilerseniz premium download yapabilirsiniz. 1 euro karşılığında. Dilerseniz standart download yapıp bu pencereye gelebilirsiniz. Toplam bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane dosya var. Bir de def dosyası indirmiştik. Toplam 12 adet dosya indirmeniz lazım. Bu dosyaları da böyle seri şekilde indiremezsiniz. Arada 250 saniye bekleme süresi var. Yavaş yavaş bu dosyaların hepsini indireceksiniz. Dediğim gibi kurulum videosunu zaten çekmiştik. Dileyenler ben etiketler kısmına bırakacağım. Kurulum videosunu izleyebilir. Bu 4 nolu adımda yapabileceğiniz bir şey yok. Şimdi arkadaşlar çıkalım buradan. Ben oyun içerisinde Promods haritası olmadan harita nasıl gözüküyor? Bir de Promods haritası yüklüyken haritamız nasıl genişliyor? Onun ikisinin arasındaki farkı size göstermek istiyorum. Şimdi açalım ETS'yi abi. Aç abi ETS'yi. Aç güzel abi. Heh. Oyunumuz açıldı. Hemen devam et diyelim. Evet, hemen bir konum seçelim kendimize. Oyunun içine bir giriş yapalım. M tuşuna basıyorum. Arkadaşlar Promods olmadan haritamız bu şekilde. Bakın Norveç'in büyük bir bölümü yok. Kirkenes yok. Kirkenes'i ancak Promods haritası kurduktan sonra görebilirsiniz. O da Norveç'in en kuzeyinde.
Gördüğünüz gibi Norveç'in kuzeyi bu haritada gözükmüyor. İngiltere'den sonra İrlanda yok. Gördüğünüz gibi. Yine İrlanda'yı da Promods olmadan kullanamıyorsunuz. Ve şurada İrlanda'nın biraz ilerisinde İzlanda var. İzlanda haritasında Promods olmadan oynayamazsınız. Şimdi bir de Promods haritasını aktif edelim. İkisinin arasındaki farkı daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi gelelim giriş ekranına. Mod yöneticisi diyelim. Böyle Promods dosyalarımızı mouse'un sol tuşla tık tık böyle hepsi yeşil yanacak. Kırmızı yanarsa uyumsuz demektir. Haritayı kullanamazsınız. Toplam 7 adet dosya olacak. Bir tane daha var. Bir de şu olması lazım. Evet. Şimdi bu dosyaları nasıl dizeceksiniz? Önce def dosyasını diziyorsunuz. Sonra map ikinci sırada. Üçüncü sırada asset var. Sonra medya dosyasını dizebilirsiniz. Şöyle model 1, model 2, model 3 diye şu şekilde diziyorum. Def dosyası birinci sırada, map 2, asset 3, medya 4, model 1, model 2, model 3. Ben her zaman bu şekilde diziyorum. Hiç de bir sorun yaşamadım. Değişiklikleri onayla diyelim. Oyuna devam et diyelim. Gördüğünüz gibi Promods'un logosu karşımıza çıktı. Tekrar şöyle oyunumuza bir giriş yapalım. Hemen şimdi bir M tuşuna basıyorum. Arkadaşlar şu anda Promods haritamız aktif. Bakın Norveç full bir şekilde gözüküyor. Az önce Promods olmadan Norveç'in sadece güney kısımlarını görebiliyorduk. Kirkenes'i göstereyim ben size. Kirkenes de burada arkadaşlar. Sadece Promods'ta görebilirsiniz. Efsane Kirkenes maden yolu da burası. 67 kilometrelik bir yol aşağı yukarı. Şurada toprak yol başlıyor. Ve yine dedim ya, harita genişlemesinden sorumlu Promods. İrlanda'yı gördüğünüz gibi İrlanda'da da araç kullanabilirsiniz. Az önce İrlanda yoktu. Yani rotalar mevcut değildi. Ve İzlanda. İzlanda'da çok efsane yolları, mevsim şartları mevcut. İzlanda'yı da yine Promods olmadan oynayamazsınız. Bunları oynayamazsınız. Ve Promods haritanıza dilerseniz ilave Orta Doğu haritası kurarak şu kısımları da doldurabilirsiniz. Veyahut da Orta Asya, Kazakistan haritasını kurup yine şu kısımları doldurabilirsiniz. Ek ilave haritalarda. Bu Promods haritasını yine işte bizim Türkiye Map dediğimiz işte oyuncuyuz biz Mods'un haritası olsun, 2K24 olsun ya da Roextended olsun. Biliyorsunuz Roextended haritasında da full Türkiye haritası mevcut. Promods'la birlikte oynayabilirsiniz. Ancak Anadolu bölgesine biraz kayma yapacaktır.
Bu iki harita arasındaki fark bu. Kısaca haritanız oldukça genişlemekte. Ve Promods haritasını MP oynamak istiyorsanız tabii ki truckersmp üzerinden. Truckers MP'de nedir? Yine SCS Soft'un MP oynama platformu, bir önceki bölümde anlatmıştım. Sadece Truckers MP'de Promods sunucusunda Promods'u MP oynayabilirsiniz. Bunu da aklıma gelmişken ifade edeyim. Arkadaşlar, Promods konusunda söyleyeceklerim bunlar. Söylemeyi unuttuğum bir şey varsa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki bölümde resmi MP nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Özellikle aramıza yeni katılanlar için. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.